Ferhat, teyzemin oğlu.
Söyle.
Bak Yiğit'e de söyledim. Ben senden kardeşini değil, emanetini alıyorum dedim.
Ne yapacak? Merdivenlerden itti kızcağızı. Bebeği düştü.
Sen mi vurdun?
Benim istediğim gibi sor. Dayımı sen mi vurdun? Anne de.
Bu evde neler olduğunu bilmezsin tabii Ferhat. Çünkü evde değilsin. Sevgili kardeşi Yiğit Savcı da beni ayağına çağırdı. Bir havalarda sorguya çekti ha. Senin bundan da haberin yok tabii.
Burada kalsak, hiç gitmesek. Böyle burada ikimiz. Kedi gibi böyle birbirimize sokulsak sokulsak uyusak. İkimiz iyiyiz biz ya. İnsanlar karışınca aramıza kötü oluyoruz. Sen çirkin değilsin. Sen sadece yanlış aynalara bakmışsın. Bana bak, bir şey söyleyeceğim. Bundan sonra bana bak olur mu? Ben seni hiç çirkin göstermem.
Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz bizden?
Aslı abla.
Canım. Canım benim gel. Korkma tamam mı? Korkma. Kimsiniz siz?
Canımı sıkma. Sesinizi kesin.
Düştü. Takip ediliyorsun.
Peşimizi bırakmadı manyak.
Anne! Tamam kuzum tamam.
Öldün sen Cüneyt. O kız hala hayatta. Kendi kafana sık. Yoksa karşıma çıkarsan ben sıkacağım. Duydun mu beni?
Dayı bir sakin. Bir sakin. Sana şahane bir sürprizim var. Hatta iki tane. Bak eğer sürprizi beğenmezsen söz ben kendi kafama sıkacağım. Delikanlı gibi.
Neredesin?
Ya bırakmıyor peşimizi manyak.
Dilsiz. Konum atıyorum sana, hemen gel buraya.
Yiğit.
Suna.
Yiğit.
Canım.
Yiğit oğlum. Oğlumu götürdüler. Aslı'yla birlikte alıp götürdüler.
Ne? Tamam. Tamam bulacağım, sana söz veriyorum bulacağım. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.